Evet, şu anda Kırım bölgesindeyiz. Gördüğünüz gibi burasını tanıyanlar var mı? Burası yukarı yaylanın alt tarafındaki o özün kıyısında dediğimiz burada bir çeşme var. Damla damla birazcık akıyor. Aşağıda Hacıkaya aşağıda gördüğünüz gibi. Evet. Burası. Buradan Üçkaya tarafı burası. Üçkaya tarafından odun iniyor şu anda. Arkadaşlar odunları getiriyorlar. Odun getirme sistemi dağdan taştan indiriyorlar gördüğünüz gibi. Bunlar da böyle bir kahraman. Cefakar ve sefakar. Herkesin kendine göre bir uzmanlık alanı var. Bunun da uzmanlık alanı bu. Gördüğünüz gibi önüne yüklemiş. Arkasına bakın. Görüyorsunuz. Odun indirme sistemi böyle bakın. Gördüğünüz gibi. Nerelerden geliyor, ne emeklerle geliyor görüyorsunuz. Odun geliyor. Diyor ya, yani siter parasını çoğunsuyorlar ya. Hazır hizmet ayağınıza iniyor. Ben desem ki bana bir siter odun indirin oradan desem. Yani bu şekilde bana bir siter odun indirin bu dağlardan. Buradan acaba kaça indiririk birbirimizi? Ta Üçkaya tarafı sırttan alıp geliyorlar bak. Bu yollar aşağı böyle. Gördüğünüz gibi buralardan. Evet. Siterler böyle geliyor. Öyle.
Gelme gelme çek. Çek.
Evet. Odun yıkıldı. Odun şu anda buraya yıkıldı. Bu kahraman da bu odunların eksik düzeni ha bu.
Ne eksiği tabii.
Eksik düzüyor bak. Bu eksik düzen bu.
Fazla bile.
<laughs> Maşallah maşallah iyice iyice iyice. Eline emeğine sağlık. Güzel. Bak böyle. Bak Hacı Kaya orada. Yolun kıyısına böyle. Bir motor bu tarafa, bir motor o tarafa. Bir kişi bu yandan, bir kişi o yandan yükleyecek. Hazır odun.
Dur ama ben sana bir şey sorayım da öyle yap.
Bu dağlardan.
Olur mu?
Orhan'ın seviyesi biliyor musun sen? Bir ses çıkmıyor yukarı. Ya ben Orhan'ın
Sesini neden bilsin ya?
Orhan'ın üstüne alması lazım ki bilsin.
Ya motoruna yukarı çıksana Ormancı.
15 dakikaya götürürüm Orhan abi.
Evet. Aynı gün odunu getiriyor, hemen anında da kesiyor. Vatandaş odunu getirdi. Getirdiği gibi de kesiyor, harmandan kalkıyor. Kesim başlamıştır. Teller gelmiştir. Sadık Cambaz. Hemen cambazlık yaptı bak. Adı üstünde cambaz. Cambaz! Evet. Oduncular gidiyor şimdi. Herkes gidiyor hadi yavrum. Evet, burası 5 siter.
Şükrü yavaş lan Şükrü.
Bu 5 siter. Hadi bakayım. Bu 5 siter gidiyor evet. 5 siter.
Lan Şükrü yavaş lan.
Evet, 10 siter. 10 siter. 10 siter de 2'ye dönecek herhalde. Değil mi? Evet, 5 siter. Hay maşallah, maşallah. Ha. Haydi yavrum ha. Kırımcılara bak be. Oo. Hey yavrum hey. Maşallah maşallah. Haydi ha. Yarışına ha. Hadi bakayım ha. Hadi yavrum ha. Bak kız çocuğuyla geldi altı gidiyordun. Evet, Türkiye'de gidiyor ha. Ha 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 ha. Hadi ha. Ya.
Evet, 7 siter. 7 siter. 7 siter odun. 7 metre. Böyle odun nerede yüklüyordun ya sen mesela?